Bu kadının neden sakalları var dramasını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Hah, işte o oyun Horizon Forbidden West P C'ye geldi. Onunla alakalı konuşacağız bu videoda. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Horizon Zero Dawn'da beğendiğim çok şey vardı ancak sıkılmama sebep olan pek çok şey de vardı. Forbidden West'te ise bu beğendiğim şeylerin daha çok görmeyi, sıkıldığım şeylerin ise azalmasını bekliyordum. Bu beklentim de büyük oranda gerçekleşti. Detaylarını başlık başlık konuşacağız ama öncelikle bu videonun destekçisi olan Asus, İtopya ve Nvidia'ya teşekkürler. Bu görmüş olduğunuz kasada Orhun Kayaalp Birthday ismiyle satışta İtopya'nın yedinci yılına özel olarak hazırladığı kasalardan bir tanesi. Asus'un GeForce R T X dört bin altmış ekran kartına sahip olan bu kasada kırk serisi ekran kartlarının sahip olduğu bütün avantajları kullanma şansınız oluyor ki o avantajların başında da D L S S teknolojisi geliyor arkadaşlar. Nedir bu D L S S teknolojisi diyecek olursanız, oyun görüntülerini yapay zekanın da desteğiyle upscale ederek ekran kartınızın donanım gücü daha verimli şekilde kullanılıyor. Normalde aldığınız F P S değerlerini iki kata kadar arttırabildiğiniz ve hatta bazı oyunları daha bile fazla arttırabildiğiniz bir noktaya çekebiliyor. Bunun üzerine Frame Generation teknolojisi falan da eklendiği zaman işleri iyice inanılmaz hallere de gidebiliyor. Bu sayede sahip olduğunuz donanımı da daha uzun süre yeni çıkan oyunları belli bir performansın üzerinde oynayabileceğinizi net bir biçimde görebiliyorsunuz. Horizon Forbidden West'te hem D L S S hem de Frame Generation teknolojilerine sahip ve bu sayede yüksek F P S değerleriyle oyun oynamanıza olanak sağlıyor. Orhun Kayaalp Birthday kasasındaki dört bin altmış ekran kartıyla da bu avantajlara sahip oluyorsunuz. Sadece bu mu var bu kasada? Tabii ki hayır. Intel Core i üç on üç bin yüz F işlemci bulunuyor. Bu bileşenler yine Asus marka bir anakartla Prime H altı yüz on M K ile bir araya geliyorlar. dört yüz seksen gigabayt bir N V M E S S D yine burada bulunuyor. iki adet sekiz gigabayt olmak üzere toplamda on altı gigabayt D D R dört RAM'ler bu görmüş olduğunuz gayet şık ve sade olan ışıklı sistemleri sevenler için R G B fanlarla birlikte bu kasanın içerisinde bir araya geliyor. Kasa ile ilgili bilgiyi açıklamadaki linkten bir kez daha bulabileceğinizi ekleyeyim ve bu videoma bir kez daha destek oldukları için Asus, Nvidia ve İtopya'ya da teşekkür edeyim. Hadi kaldığımız yerden Horizon Forbidden West konuşmaya başlayalım. Sakal mevzusu. Sakal mevzusunu hakikaten böyle malca bir dramayı tekrar yaşamak için gündeme getirmiyorum. Forbidden West P S beşe geleceği zaman paylaşılan oyun içi grafiklerle yapılmış görsellerde detay o kadar yüksekti ki baş kahramanımız Aloy'un yüzündeki tüylere kadar görmek mümkündü. Normalde oyuna etkisi olmayan detaylar çok da önemsediğim şeyler değil benim ve hatta pazarlama taktiğinden öteye de gidemiyor çoğu zaman diye de düşünüyorum. Ama görsel ve teknik açıdan bunları yapabilen bir oyunun P C'ye geliyor olması ve P C tarafında da konsollara nazaran her zaman daha iyi bir görsellik ve performans beklenmesi sebebiyle değinmeden geçmemek gerekiyor. Forbidden West eski bir oyun değil, iki bin yirmi ikide çıktı ancak buna rağmen ultra ayarlarda oynadığınızda görsel açıdan ciddi bir ilerleme görüyorsunuz. Forbidden West çok eski bir oyun değil. iki bin yirmi ikide çıktı. Yani öyle remaster'ını falan bekleyeceğiniz bir oyun değil ama P C'ye gelirken daha tabii ki gelişmiş grafiklerle görmeyi beklersiniz ve öyle de oluyor zaten. Arada Happy Top iki sene gibi bir süre olmasına rağmen ultra ayarlarda oynadığınızda görsel açıdan ciddi bir ilerleme görüyorsunuz. F P S performansı için de D L S S ve Frame Generation'ı kullanabildiğiniz bir ekran kartınız varsa çok yüksek F P S'lere ulaşabiliyorsunuz. Üstüne bir de Nvidia Reflex teknolojisinin de desteği bulunuyor. Bunu da açtığınız zaman ekstradan sistem gecikmesi azaltılıyor. Bunu ben daha çok rekabetçi oyunlarda kullandığını görmüştüm Nvidia'nın. Burada görmek de hoşuma gitti açıkçası. Başkasına karşı kapışmıyor olsam bile nihayetinde gecikmeyi düşüren bir şey varsa bunu açmamak için bir sebep yok. Açın kullanın ki bu sayede hem yağ gibi akan hem de çok güzel gözüken bir oyun deneyiminiz oluyor. Ultra ayarlarda D L S S ve Frame Generation'ı da açıp oynadığımda iki yüz üstü F P S'lerde oynayabiliyordum. Ama tabii benim dört bin seksen Super ekran kartı kullandığımı da hatırlatmak isterim. Ekran kartınıza uygun F P S testlerini de muhakkak ki YouTube'da bulabiliyorsunuzdur. Onlara da bir göz atın. Benim iki yüz F P S görüyor olmam sizin de iki yüz F P S göreceğiniz anlamına gelmeyebilir. Oynamayı düşünüyorsanız bir beş dakikanızı ayırın ve hani bir göz atın. Forbidden West'in nesi güzel olmuş? Tek cümleyle özetlemem gerekirse Forbidden West, Zero Dawn'a göre her açıdan daha gelişmiş bir oyun. Her şeyden önce ilk oyunda yaptıkları hatayı yapmayıp Türkçe dil desteği getirmeleri şahane olmuş. Bunun altını çizeyim de öyle devam edeyim oyunla alakalı konuşmaya. Oyunun açık dünyası daha da genişlemiş. Tasarım olarak da ilkine göre daha yaşayan ve çeşitlendirilmiş bir dünya gibi hissettiriyor. Bu sebeple de kendinizi daha fazla keşif yaparken ya da yol üzerinde denk geldiğiniz bir görevi kurcalarken buluyorsunuz. İlk oyunda açık dünya büyüsünü biraz daha hızlı yitiriyordu ancak Forbidden West bu konuda ileriye yönelik bir adım olmuş. Yetenek ağaçları da genişlemiş ve şekillenmiş. Yetenek, yetenek sistemi elden geçirilmiş, yeni yetenekler açtıkça sinerji yoluyla daha güçlü hissetmenizi sağlayan aktif ve pasif yetenekler de çoğalmış. Tüm bunların bir de üzerine oyun size bol bol yetenek puanı verdiği için sürekli olarak güçleniyor hissediyorsunuz. Oyunda gelişen şeylerden bir diğeri de aksiyon olmuş. İlk oyunda yakın dövüş biraz yalandan var gibiydi. Yok dememek için yapmışlar gibiydi. Çok sığıydı. Yetenek ağacının da etkisiyle biraz daha gelişmiş. Düşmanlar ve kullandığımız araçlar da çeşitlenmiş. Aksiyonun temelindeki mantık zaten stratejik ve yerine göre doğru silahı ve hedefi seçmeyi istiyordu. Bu gelişmelerle beraber o mantık da daha genişlemiş, derinleşmiş. Oyunun hikayesi de daha ilgi çekici hale gelmiş diyebilirim ama tabii bu biraz benim şahsi fikrim olabilir. Yine de ilk oyuna göre çok daha merak uyandırıcı ve sürükleyici bir hikaye buldum ben Forbidden West'te. Aslında burada ilk oyuna da hakkını teslim etmek lazım çünkü Forbidden West Zero Dawn'un omuzlarında yükseliyor diyebiliriz. Daha oturmuş karakterler ve karakterler arası ilişkiler, dünyanın başına gelenlere daha hakim olmamız gibi sebeplerle Forbidden West'te oyuncuyu içine alan atmosfer yaratılabilmiş. Bu arada hemen ekleyeyim, Forbidden West'te ilk oyunu oynamadan girerseniz oyun size bir özetle neler olup bittiğini anlatıyor aslında ve geride kalmıyorsunuz. Ama yine de nüansları yakalayabilmek için ilk oyunu oynamanızı da tavsiye ederim. Peki Forbidden West'in nesi kötü olmuş? İlk oyunla ilgili en büyük problemim çok fazla materyal toplayarak vakit geçirmemizdi. Loot'u herkes gibi ben de çok seviyorum ve bununla alakalı bir problemim yok ama bir noktadan sonra sürekli yerden bir çiçek, çalı çırpı toplama olayı yoruyordu. Burada da aynı olay var ama en azından biraz daha fazla şey bulabiliyorsunuz. Hayır, bir de işin kötü yanı biraz şu ki ya malzemesiz kalırsam korkusuyla zaten sahip olduğunuz şeyleri de görünce pas geçmeyip yine toplayıp iyice bayıyorsunuz. İlk oyunda zorlu bir makineyi kıl payı kesemeyip malzemesiz kalmışlığım çok olduğundan aynı duruma düşmek istemedim. Zaten var olan şeyleri toplayarak bile zaman kaybettim. Bir de garip bir şekilde böyle zaman zaman çok alçak olan engellere takıldığım oldu. Hani yolda yürürken taşa takılmak gibi düşündüm ama hani ya o, o taşa takılmazsın arkadaş, üstünde basıp geçeceksin yani. Bazı bölgelerde bunu daha çok yaşadığım için de hani gözüme battı, bahsedeyim istedim. Ama oyunun geneli içinde küçük bir problem diyebilirim bunun için. Bir de makinelerin zayıf noktalarını görmek ve işaretlemek konusunda daha iyi bir kullanıcı arayüzü tasarlansaymış şahane olabilirmiş. Alıştıktan sonra bile zaman zaman kafa karışıklığı yaratan anlar yaşadım. Ama bir yandan da hani geliştiriciler gelip haklısın Orhun ama bunu nasıl yapsak daha iyi olurdu, var mı bir geri bildirimin deseler yanıt veremem. Oyunun içine böyle komplike bir hedefleme sistemi koyunca basit bir şekilde oyuncuya anlatamamasını da anlıyorum. İlk oyunda da bu problemler vardı. İkincisinde çözülmesini bekledim ve çözülememiş. Bu olabilecek bir şey. Sebeplerini anlamıyor değilim ama örnek aldıkları Monster Hunter serisinden birisinden bir fikir alsalar belki daha iyi bir yanıt alabilirlerdi bu problemi çözmek adına. Dediğim gibi kolay olmadığını anlıyorum ama geliştirilemez olduğunu da düşünmediğim için eksi hanesine yazdım kısacası.
Özetle artıları eksileri bu şekilde ama artılarını eksilerini bir kenara koyacak olursak bile hani PlayStation oyunlarının P C'ye gelmesi, tüm hızıyla hatta gelmeye devam etmesi benim mutlulukla karşıladığım bir şey. Bu zamana kadar gelen oyunlar içerisinde de böyle ufak tefek işte hani e, portlamanın getirdiği probleminin haricinde çok da bir e, sıkıntı da yoktu. Belli bir kalitenin üzerinde gelmesi de şahane bir deneyim oldu P C kullanıcıları için ki kaldı ki hani kalkıp PlayStation almak için tonla para ödemiyor olmak, elimizdeki zaten var olan donanımları da bu oyunları oynayabilmek için kullanıyor olmamız benim hani tahmin edebileceğiniz üzere her P C'ci gibi mutlu olduğum, memnun olduğum bir şey. Hal böyle olunca iki sene geçmiş üzerinden anca gelmiş, anca oynama fırsatı bulmuşuz falan filan. Bunlar benim dert ettiğim şeyler olmuyor genel itibariyle. Büyük bir kısmınızın da olmuyor biliyorum ama yani iki sene sonra P C'ye gelmiş, bu saatten sonra oynanır mı falan diyen oluyor da yani arkadaşlar iki sene önceki oyunları da oynamayacaksak yani neyi oynayacağız arkadaşlar? Yani bunun sonu çıkışından iki hafta geçmiş oyunlara bile eski oyun demeye başlamak gibi hani e, gözüküyor yani böyle bakıldığı zaman bu kadar hızlı eski diyeceksek bu oyunlara. Dolayısıyla ben iki bin yirmi dört yılında P C'ye gelmiş olan Horizon Forbidden West'i oynamaktan ötürü hiç şikayetçi değilim. Zaten PlayStation'a çıktığında belli bir kalitenin üzerinde e, olduğunu öğrendiğimiz oyunların hani portları da böyle kaliteli olup P C tarafına geldiğinde de hiçbir şikayetim yok ve olmuyor. Bir de üzerine işte P C'ye gelirken böyle Nvidia teknolojileri falan filan da kullanarak da iyice coşturup gelmeleri de ayrıyetten de güzel oluyor ki hakikaten konsolda oynayanlara nazaran çok daha iyi bir görsellik ve e, performansla oynama şansı da birazcık hani P C Master Race geyiği yaptırmadan geçirmiyor gibi de hissediyorum. Ama sözün özü e, budur. İyi yanı bu, kötü yanı bu. Bir yandan da tabii ki her oyun konuştuğumuzda mevzu olan e, fiyat mevzuları da hani işin içine geliyor ama arkadaşlar artık biliyorsunuz yani bu oyunları böyle yaz indirimi, kış indirimi gibi büyük indirimler döneminde iyi indirime girdikleri zaman almakta yarar var. Hani ilk yaz indirimi döneminde ne kadar indirime girer? Belki çok makul bir indirime girmeyebilir ama en azından o esnada da Zero Dawn muhtemelen çok daha iyi indirime gireceği için oradan başlayıp arayı kapatmak için de fırsat olabilir. Çünkü Zero Dawn'da hiç fena bir oyun değildi. Hani ikincisi çok daha bariz bir şekilde iyi olmuş. İlk, ilkinin en başta dediğim gibi sıkıcı yanları vesaireleri falan vardı ama yine de kaliteli bir oyundu. Bir de beni sıkan şeyler belki sizi sıkmayabilir. İlgi çekici bir hikayesi orada da vardı. Önce ondan başlarsanız baktınız ki iyi indirime girmedi bu yakın indirim döneminde. Zero Dawn'ı tamamladıktan sonra bir sonraki indirim döneminde de Forbidden West'e devam edebilirsiniz. Hiç de pişman olmayacağınıza ben eminim açık dünya oyunlardan hoşlananlardansanız. Diyeyim ve lafı daha fazla da uzatmayayım. Bu videoya destek oldukları için Asus, İtopya ve Nvidia'ya bir kez daha teşekkür edeyim ve bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.